Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bugün son günlerde gündem olmuş bir konu: aldatanlar ve aldatılanlar. Aldatan futbolcuları yapmadım, ben aldatılanları tercih ettim. Aldatılanlar kadrosuna hem geçmişten hem de günümüzde hala aktif olarak futbol oynayan bazı oyuncuları ekledik. İşte Casillas geçmişten, Maxi Lopez, Wayne Bridge gibi isimleri ekledik. Casillas'ı ekledim çünkü aldatılan aktif bir kaleci bulamadım. Yani Courtois aldatan tarafında var ama aldatılanda bir kaleci bulamadık veya bir sağ kanat bulamadık. Caner'i orada sağ tarafa çektim. Zaten bunları kadroyu gösterirken de değinirim. Casillas da eşi tarafından aslında terk edildiği için belki takip edenleriniz vardır. Son zamanlarda çok farklı bir hayata yöneldi. Bu Rebuild'da aldatılan futbolculara transfer yapmayacağım için 3-4 sezonluk bir kariyer planlaması yaptık. Yani 3 ya da 4 sezon sürecek. Onu da biraz gidişatta karar vereceğim. Takımı da Serie A'ya ekledik bu arada. Rebuild'a geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aynı zamanda yorum atmayı lütfen unutmayınız. Çanı da açarsanız çok çok sevinirim. Bu arada geçtiğimiz günlerde Binomo Youth Cup vardı arkadaşlar. FIFA turnuvası etkinlikte ben de yer aldım. Rebuild'a geçmeden önce o etkinlikten kesitleri izleyeceğiz. Ardından da Rebuild'a geçeceğiz. İyi seyirler.
Binomo'ya etkinlik için çok teşekkür ederiz. Çok keyif aldık.
Evet, gelelim kadromuza. Aldatılanlar Rebuild kadrosunda Maxi Lopez var forvette. Tabii ki de hani tüm bu dedikoduların, hani tüm bu futbol severlerin zamanında ihaneti öğrendiği Icardi ve Maxi Lopez, yani bu Rebuild'da olmazsa olmazdı tabii ki de. Ama ben bunu eski oyunlardan aldım, özelliklerini, güçlerini, tipine de benzetmeye çalıştık. Joao Felix son günlerde bildiğiniz üzere Pedro Porro ile haberi çıkmıştı. Ne kadar yalanlansa da aldatılanlarda ikinci forvetimiz oldu. Caner Erkin muhabbetini zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Hakkında şarkılar bile yazıldı. Ljajic, futbola küstürdüler bu adamı. En yakın kankasından, arkadaşından darbe yedi. Kevin De Bruyne yine milli takım arkadaşı Courtois'dan darbe yiyen bir başka isim oldu, yakın arkadaşından. Eriksen konusunda ise net bir bilgi yok hala. Yani zamanında Harry Kane hatta Vertonghen'i dövdü diye haberler çıkmıştı ama ben yine de bu kadroda Eriksen'e de yer verdim. Ve bir başka aldatılan isim Davies, Alphonso Davies, genç oyuncu da maalesef aldatılanlar arasında yerini buldu. Yine Wayne Bridge'i de eski oyunlardan ekledim. Yüzünü vesaire koymadım. Sadece özelliklerini aldım son oyundan. Wayne Bridge'de John Terry ile takım arkadaşı arasında geçen bir aldatma mevzusu vardı. Yine Hause zamanında Wilfried Zaha ile sevgilisi Wilfried Zaha ile Hause'yi de aldatmış. Aqua yine ülkemizden hatırlayacak olanlarınız olabilir. Belki Yeni Malatyaspor'da zamanında forma giymişti. Aqua da Jordan Ayew'le eşi, daha doğrusu sevgilisi, kız arkadaşı, o dönemki kız arkadaşı Jordan Ayew'le Aqua'yı aldatmış. Aldatılan kadrosuna kaleci bulamadım. Maalesef aldatan kadar hani şey dolu değil kadro. Bir sürü aldatan oyuncu var. Çok da güçlüler ama aldatılanlar biraz daha mağdur oldu. Biraz daha düşük reytingli bir takım oldu. Ben buraya Casillas aldım. Belki futbolda hani Casillas'ın demeçlerini yakından takip edenler hatırlayacaktır. Eşiyle ayrıldılar. Birçok şeyden artık zevk almıyorum dedi. Terk edildiğini söyledi. Aldatılmasa da ben bu kariyerde Casillas'a kalede yer verdim. Yine Casillas'ın da yüzünü ve reytingini futtan çektik. Yani prime bir Casillas yer alıyor kalede. Kadro genel haliyle bu şekilde. Bir başka aldatılan isim de Ilicic. Ilicic'i az kadroya koymadım ama büyük ihtimal oynayacaktır Lopez yerine. Gördüğünüz üzere 3-5-2 oynayacağız. Takımın logosunda göz işareti yaptım. Nazarı belki biraz anımsatır diye. Şampiyonlar Ligi grubuna bakacak olursak da G grubuna 3. torbadan katılmışız. Lille, Sevilla ve Wolfsburg grubunda yer alıyoruz. Normalde Atalanta vardı Şampiyonlar Ligi'nde ama ben onun yerine aldatılanları koymayı tercih ettim ve onu da başka bir gruba yerleştirdim. Aldatılanlar Rebuild'unda şimdi ilk sezonun sonuna geçiyoruz. Arada yer Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir yere gelirsek, hani gruptan çıkıp son alt turuna gelirsek de yine orada durdurup maçları beraber şekilde izleriz. Aşk hayatında yüzü gülmeyen 11 futbolcu bakalım aynı takımda ne gibi başarılar elde edecekler. Birbirlerinin halinden anlayan 11 futbolcu, 12 futbolcuyu bir araya getirdik. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Aldatılanlar Rebuild'unun devre arasına geldik. İlk sezonun ligde 36 puan toplamışız ve 38 puanla lider Milan'ın arkasında ikinci sıradayız. Inter 35, Lazio 34. Felix 85 olmuş. Futbolcuların bazıları gelişmiş tabii. Yani Felix, Davis vesaire. Bakalım oyuncular ne yapmış. Kevin De Bruyne 11 gol atmış, 8 asist yapmış. Joao Felix 10 gol atıp 2 asist yapmış. Eriksen 3 gol 6 asist yapmış. Biz bu istatistiklerle nasıl ikinci sırada yer almışız ya? Şampiyonlar Ligi'nde 12 puanla lider çıkmışız gruptan. Sevilla ile beraber Sevilla ise 10 puan toplamış. Bayağı iyi başlamış yani aslında aldatılanlar. Ve son alt turunda da Ajax'la eşleştik. Hadi Ajax maçına geçelim. Bakalım aldatılanlar Şampiyonlar Ligi'ne ilk seneden ulaşabilecek mi? Son alt turunda Ajax ile ilk maç deplasmanda. Kadroya bir bakalım şöyle girmeden. Kadroda herhangi bir sıkıntı yok. Eriksen'de az buçuk yorgunluk var ama ondan sıkıntı çıkmaz. Bakalım deplasmanda Ajax ile ilk maçtan nasıl bir sonuçla ayrılacağız? 3-2 yeniyoruz deplasmanda Ajax'ı. Goller Wayne Bridge'den, Joao Felix'ten ve De Bruyne'den gelmiş. Tadic de 85'te atmış. Vallahi takım bam güm vuruyor gidiyor ha. Hadi geçelim ikinci maça. Son alt turunun ilk maçında Ajax'a 3 tane salladık. Şimdi içeride oynayacağız. Bu arada Davis de gitgide yani artmaya başladı. Hause'a bile artmış. Bakalım 3-2'yi bence koruyup turlayan taraf olabiliriz. Hadi bakalım. 1-0'da içeride yeniyoruz. Gol Eriksen'den geliyor. 4-2 ile Ajax'ı elemeyi başardık arkadaşlar. Çeyrek finale gidiyoruz. Evet, çeyrek finalde rakibimiz Barcelona oldu. Ajax'a kıyasla çok daha güçlü bir takım. Benim size diyecek tek bir şeyim var. Bakın sizin yaşadıklarınızı Pique Shakira'ya yaşattı. Alın lan intikamını Shakira'nın. Siz hepinize güveniyorum. Vallahi bak Pique'nin içinden geçersiniz. Felix, Melix, Lopez, Davis. Güveniyorum lan size. İlk maç deplasmanda hadi bakalım.
Ah be, 2-1 yeniliyoruz ama olsun. İkinci maç için hala iddiamız var. De Jong Aubameyang'dan gelmiş goller. Joao Felix de aldatılanların tek golünü atan isim olmuş. Geçelim ikinci maça. Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinin ikinci maçındayız. Ajax'tan sonra bakalım Barcelona'yı eleyebilecek miyiz? İlk maç 2-1 yenildik. İkinci maç içeride. Pique hala rakip 11'inde. 1-1 berabere kalıyoruz ve 3-2 ile eleniyoruz. Ah be. Ulan çok da yani güzel olurdu ilk sezondan şöyle bir final oynasak. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi sezon sonuna geçelim. Ve Aldatılanlar Rebuild'unun ilk sezonunu geride bıraktık. Bakalım ne durumdayız? 80 puanla Serie A ikincisi olmuşuz. Juventus 86 puanla lider bitirmiş. 67 gol atmışız, 39 gol yemişiz. Ulan iyi de oynamışız ha ilk sezondan. Kevin De Bruyne 23 gol atmış. Joao Felix 20 gol atmış. Eriksen 9 gol atmış. Perkovic ile Tretjak da herhalde sonradan girip yedekten 9 ve 6 gol katkıda bulunmuşlar. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde elendik Aldatılanlar Kulübü olarak. Serie A'da da ikinci sıraya tamamladık. Şimdi ikinci sezona geçiyoruz. Aldatılanlar Rebuild'un ikinci sezonundayız. İkinci sezonda tabii ya bir transfer yapamıyoruz. Henüz gündemde aldatılan bir futbolcu olmadığı için. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde hangi gruptayız? Bu arada lige yine 2'de 2 ile başladık. Şampiyonlar Ligi'nde oha ya, H grubundayız. Real Madrid, Dortmund ve Strasbourg'la eşleşmişiz. Ulan belki Avrupa Ligi'ne gideriz ha. Bak ona da okeyim bu arada. Avrupa Ligi kupası alsak da bence bu video için yeterlidir. Hedef Avrupa Ligi koyuyorum artık. Çıkarsak da ne ala. Şimdi devre arasına geçiyoruz. Belki bakalım Şampiyonlar Ligi grubundan da çıkmış oluruz. Geldik ikinci sezon devre arasına. Vallahi fikstüre şöyle bir baktım. Şampiyonlar Ligi'nden galiba çıktık. Ligde ikinci sıradayız. 39'a 35. Ulan nasıl yendiniz siz bunları ya? Lan lider çıkmışız bir de. Ben dedim ki ikinci çıktık herhalde. 9-10-11. Şu gruptan lider çıktık. Helal olsun size. Gerçi kaleci iyi, atan iyi. Atanla tutan iyi olunca çıkıyorsun. Son alt turunda da Barcelona ile eşleşmişiz. Abi Barcelona falan bunlar varken biz transfersiz Şampiyonlar Ligi finali zor görürüz ya. Avrupa Ligi'ne düşseydiniz ya oğlum siz de yani. Hadi bakalım Barcelona maçına geçelim. Belki bu sefer ederiz. Aldatılanların ikinci sezonunda yine gruptan çıkmayı başardık ve çeyrek finalde eşleşmiştik Barcelona ile geçtiğimiz sezon. Bu sefer son 6 turunda Barcelona ile eşleştik. Pique'yi de satmışlar. Bakalım bu maçta deplasmanda nasıl bir sonuç alacağız? Yine 2-1 yeniliyoruz ya. Eriksen atıyor. Pedri ve Aubameyang'dan gelmiş goller. Ya belki bu sefer ederiz, ne diyeyim. Geçelim ikinci maça. İkinci maçta tekrar beraberiz. Bu sefer içeride oynayacağız Barcelona ile. Ben bu maça Lopez yerine İliçic'le başlayacağım. İlicic eksi bir şey oynar orada ama Maxi Lopez'den daha iyi oynar diye düşünüyorum. Belki daha etkili oluruz. İlk maç 2-1 yenildik. Hayırlısı diyelim. Aldatılanlar 3. Lan turladık. Yine bak penaltılarda abonden oldum ama 5-4 penaltılarda yenip Barcelona'yı bu sefer eledik. De Bruyne kaçırmış, Aqua kaçırmış, Caner. Ne olmuş lan bu penaltılar? İlicic atmış. Goller Ljajic'ten gelmiş, Joao Felix'ten gelmiş, Kevin De Bruyne'den gelmiş. Evet, geçen sezonun intikamını aldık en azından. Bakalım bu sezon çeyrek final rakibimiz hangi takım olacak? Şampiyonlar Ligi çeyrek final rakibimiz Real Madrid oldu. Grupta mağlup etmeyi başarmıştık. Bakalım burada ne olacak çeyrek finalde. Bir tık daha güçsüz bir takım geleydi iyiydi ya. Hadi be.
1-0 yeniliyoruz ilk maçta. Vinicius'tan geliyor gol. Bakalım ikinci maçta içeride Real Madrid'i eleyebilecek miyiz? Real Madrid rövanş maçıyla tekrar sizlerleyiz. İlk maç 1-0. 10 grupta yendiniz. Hadi lan başarırsınız siz. Hadi bakalım. 2-1 yeniliyoruz. Thiago'dan geliyor gol. Bizde Maxi Lopez atmış ve Eder Militao atmış. Yani transfersiz Şampiyonlar Ligi zor. Yapacak bir şey yok. Çeyrek finalde de bu sezon yine Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz maalesef. Aldatılanlar sezon sonuna geçelim şimdi. İkinci sezonda sonuna geldik. Hemen bakalım ligde ne durumdayız. 76 puanla 3. olmuşuz. Ulan Milan 2 puan daha alsam biz de şeye gitsek ya Avrupa Ligi'ne. Şampiyonlar Ligi büyük geliyor işte, zor geliyor bize. Bakalım takımdakiler neler yapmış. Joao Felix 28 gol atmış, 6 asist yapmış. Kevin De Bruyne 25 gol atmış, 10 asist yapmış. Eriksen 12 gol atıp 10 asist yapmış. Ilicic 10 gol 6 asist. Davies 6 gol 8 asist. Ljajic 4 gol 4 asist yapmış. Dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nde yani transfersiz gel ya, bu 3 oyuncu anca sırtlıyor takımı ama bir sezon daha gideceğiz. Benim gönlümden geçen Avrupa Ligi'ne gidip en azından Avrupa Ligi'ni alabilmek ama Şampiyonlar Ligi'nde devam edersek de kupasız kapatırsak aldatılanlar hikayemizin maalesef sonuna gelmiş olacağız. Şimdi önümüzdeki sezona geçiyoruz. Aldatılanlar Rebuild'un 3. sezonundayız. Maalesef Maxi Lopez aramızdan ayrıldı. Kendisi emekli olmaya karar verdi. Dedi ki ben zaten yeteri kadar üzüldüm. Bu takımla da Şampiyonlar Ligi'nde elenip elenip duramam dedi. Aramızdan ayrıldı. Ligde bu sefer 2'de 2 yapamadık. 2 puanla başladık. Bakalım Şampiyonlar Ligi grubunda bu sefer kimler var? PSG, Gladbach, Trabzonspor grubunda yer alıyoruz. A grubunda. Ulan bu gruptan da çıkarız gibi biz ya. İlk defa bir grupta 3. olmayı çok istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi devre arasına geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde neler yapmışız, ligde neler yapmışız bakalım. Üçüncü sezonun devre arasına geldik. Hep beraber bakalım. Ligde kaçıncıyız? 7. sıradayız. Güzel güzel. Hedef Avrupa Ligi arkadaşlar. Çok da kasmayın. Yavaş yavaş Avrupa Ligi'ne. Şampiyonlar Ligi'nden yine çıktık herhalde ya. Evet. Şampiyonlar Ligi'nde A grubunda 12 puanla lider çıkmışız. Paris Saint-Germain çıkamamış. Ya böyle bir şey olamaz ya. Benim yaptığım kariyerlerde PSG bizi tokatlıyor. Aldatılanlar Rebuild'unda geldiğimiz duruma bak. Son alt turunda da Spurs'la eşleşmişiz. Yani böyle az takımlardan bir iki tanesi elenirse belki şansımız olur. Bence Tottenham'ı da 16 turunda geçeriz diye düşünüyorum. Hadi şimdi Spurs maçına geçelim. Şampiyonlar Ligi son alt turu Spurs maçıyla beraberiz. İlk maç deplasmanda. İlişic sen nasıl 80 oldun ya? Spurs'u ilk maçta 3-1 tokatlıyoruz. Joao Felix'in ve Ljajic'in golleriyle. Demiştim biz bunları rahat geçeriz diye. Şimdi ikinci maça geçelim. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde ikinci maçtayız bu sefer Tottenham'la. İlk maçı 3-1 kazandık. Bence rahat geçeriz içeride. 1-1 berabere kalıyoruz. Davies'in golüyle 4-2 toplamda Spurs'u yenmeyi başarıyoruz. Ve çeyrek finale geçiyoruz şimdi. Çeyrek finalde rakibimiz Juventus oldu. Yani yine zorlu bir rakip geldi. Bakalım aldatılanlar geçebilecek mi? Davies 91 falan oldu artık. Felix de 91. Kevin De Bruyne 93 oldu. İlk maç deplasmanda hadi bakalım. 2-0 Mondragora kim ya? Bu adam gerçek mi regen mi ya? Mondragora'yı ilk defa duyuyorum hayatımda. İlk maçta 2-0 yeniliyoruz. İkinci maça geçelim. İlk maç Mondragora'nın golleriyle 2-0 yenildik. Şimdi içeride oynayacağız. Juventus'la 2-0'ın rövanşında 2-1 yeniyoruz ama toplamda 3-1 ile 3-2 ile eleniyoruz. Ljajic ve De Bruyne'den gelmiş goller. Juventus'ta da Silva atmış. Belki yemeseydik penaltılarda bir şansımız olabilirdi. Şimdi sezon sonunu simüle edeceğim. Eğer tekrardan aldatanlar Şampiyonlar Ligi'ne gittiyse kariyeri bu sezon sonlandırırız. Ama Avrupa Ligi'ne gidersek eğer bir sezon daha oynayıp en azından Avrupa Ligi kupasını alıp kariyerde aldatılanlara bir kupa kazandırmak istiyorum. Sezon sonuna geçelim. Aldatılanlar Rebuild 3. sezonda geride bıraktık. Şampiyonlar Ligi'nden elenmiştik ama ulan vallahi 5. olacağımıza bu kadar sevinmezdim. Aldatılanlar Kulübü 5. olup Avrupa Ligi'ne gidiyor arkadaşlar. 67 puan toplamışız. Napoli 64, Lazio 69. Helal olsun Lazio size. Şampiyon da Juventus olmuş. Futbolcularımıza bakacak olursak Felix 28 gol 8 asist, Kevin De Bruyne 27 gol 12 asist, Davies 9 gol 8 asist, Eriksen 8 gol 11 asist yapmış, İličić 7 gol 8 asist, Ljajic 5 gol 3 asist yapmış. Piras da sonradan girip taktikte sağ bek yok ama Caner'in yerine girdi herhalde. 3 gol atmayı başarmış. Önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'ndeyiz. Yani bu demek oluyor ki bir sezon daha hakkımız var kupa kazanmak için. Şimdi önümüzdeki sezona geçiyoruz. Ve geldik 4. sezona, artık oyuncular yaşlandığı için bazılarının güçleri de düşmeye başladı arkadaşlar. Bu sezon bildiğiniz üzere Avrupa Ligi'ndeyiz. Lige 2 maçta 1 puanla başlamışız bu arada. Bakalım Avrupa Ligi grubunda kimlerle eşleşmişiz. E grubundayız. Rangers, Ferencvarosi ve AEK takımlarıyla eşleşmişiz. Bence Avrupa Ligi'nde normal basit bir gruba denk düşmüşüz. Rangers ile birlikte bir üst tura çıkacağımızı düşünüyorum. Şimdi devre arasına geçiyoruz. Bakalım Avrupa Ligi grubundan çıkabilecek miyiz? Ligde nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Avrupa Ligi'nde bir üst turda Anderlecht ile eşleştik. Son alt turunda ilk maç deplasmanda. Aldatılanlar bu sezon Avrupa Ligi'ni umarım alır. Bayern Münih'ten tek korkum Bayern Münih. Anderlecht'i de geçeceğimizi düşünüyorum. Deplasmanda 4-1 yeniyoruz Anderlecht'i. De Bruyne'den 3 gol De Bruyne, 1 gol de Joao Felix'ten gelmiş. Hadi geçelim ikinci maça. Bunlar bizim için kolay takımlar. Son 16 turu maçında tekrardan beraberiz. İlk maçı 4-1 yendik Anderlecht karşısında. Şimdi içeride karşılaşıyoruz Belçika ekibiyle ve 1-0'da içeride yeniyoruz. Eriksen'in golüyle toplamda 5-1 ile Anderlecht'i geçiyoruz. Bakalım bir üst turda çeyrek finalde rakibimiz hangi takım olacak? Çeyrek finalde rakibimiz Serie A'dan olduğu Lazio ile eşleştik. İlk maç içeride, iki takım içinde aslında deplasman sayılmayacak eşleşmeler olacak. İki takımın da stadı aynı şu anda. Wayne Bridge çok düşmeye başladı. Gözümü korkutmuyor değil. İlk maçtan 3-1 mağlup ayrılıyoruz. 3-1 ne ya? 3-1 nasıl yenilebildiniz? Zaccagni 2 gol, Hizaş 1 gol atmış. Bizim de tek golümüz De Bruyne'den gelmiş. Çeyrek final rövanş maçında Lazio ile deplasmanda karşılaşıyoruz. İlk maç 3-1 yenilmiştik. Bakalım bu maçta nasıl bir sonuç alacağız?
4-1 yeniyoruz be. Toplamda 5-4 ile Lazio'yu eliyoruz. Helal olsun çocuklar size. Joao Felix, De Bruyne, Eriksen. Uzatmalarda bir daha De Bruyne. Bir üst tura çıkmayı başarıyoruz. Hadi bakalım. Yarı finalde rakibimiz hangi takım acaba? Geldik Avrupa Ligi'nde yarı finale. Artık bu turda geçersek finaldeyiz. Finalde de zaten devreye ben gireceğim. Bir önceki turda Lazio'yu eledik. Şimdi Wolfsburg deplasmanına çıkıyoruz. Adeyemi'yi niye aldınız ki siz ya? Adeyemi ne ya? Oldu mu şimdi? Ama olsun, bizde de Felix var, Davies var, Eriksen var. Hadi bakayım deplasmanda iyi bir skor. 3-1. Joao Felix, De Bruyne, yine Joao Felix. Helal olsun lan sana Felix. Wolfsburg'a deplasmanda 3 atıyoruz. Şimdi ikinci maça geçiyoruz. İçeride de bu maçı alıp finale gidiyoruz. Büyük ihtimal tabii. Geldik yarı final rövanş maçına. Artık finale çok çok az kaldı. Yani bir elimiz kupada diyebilirim. Şu anda 3-1 gayet iyi bir sonuç deplasmanda. İçeride de yenileceğimizi sanmıyorum. Hadi bakalım. 1-1 bitiyor ama turlayan taraf aldatılanlar oluyor. 4-2, toplam 4-2 skorla finaldeyiz arkadaşlar. Bu kulübe kupasız bir rebuild yakışmazdı. En azından bir kupayı hak etti bu çocuklar. Aşk hayatlarında yüzleri gülmedi ama futbolda bari yüzleri gülsün. Şimdi geçiyoruz finale. Ve geldik sezonun en büyük maçına. Avrupa Ligi finalinde Betis'le eşleşmişiz. Bakalım ligde ne yapmışız aldatılanlar olarak. Serie A'da 4. sırada yer almışız. Artık Inter Milan tabii fark yemeye başladık biraz da. Kulübe transfer de yapamayınca aradaki yelpaze gitgide açıldı. Bakalım oyuncularımız neler yapmış. Kevin De Bruyne 31 gol atmış. Felix 31 gol atmış. 7 asist yapmış. Eriksen 9 gol atmış. İlicic 7 gol 7 asist yapmış. Felix 23 gol atmış. Bir gol krallığına bakalım. Felix gol kralı da olmuş olabilir ligde. Evet, Felix 23 golle 38 maçta 23 golle gol kralı olmuş. Dieng ikinci olmuş. De Bruyne 4. olmuş. Asiste Eriksen ikinci. De Bruyne yine 4. Gol yenmeyen maçta da Casillas 6. sırada yer almış. Finalde rakibimiz Betis oldu. Yani ben Bayern'i bekliyordum ama hatta bir dakika eşleşmeleri de gösterelim. Önceki turları. Yarı finalde Wolfsburg'u eledik. Betis Lyon'u elemiş. Ondan önce de Lyon Bayern'i elemiş. Aradan Betis de Genk'i elemiş. Biz de Lazio'yu elemiştik. Bak, gayet güzel, ağzımıza layık bir eşleşme olmuş. Bayern'den korkuyordum. Yani yarı finalde gelmesinden korkuyordum. Wolfsburg'da sıkıntı yoktu ama finalde de Betis'le eşleştik. Artık kupaya çok yakınız. 90 dakika uzaklıkta kupa. Takımda herhangi birisini ellemeyeceğim. Takım zaten ederi bu yani. Yedekten bir oyuncuyu da sokamıyoruz ve Avrupa Ligi finaline geçiyoruz. Evet, Aldatılanlar Kulübü'nün de ürünleri.
Two teams ready, they hope, to clear the final hurdle, the final Europa League hurdle.
Formamızı siyah yaptım. Simsiyah. Arada gri detaylar var.
And the atmosphere is building up already.
Real Betis'te futbolcular.
Stay tuned, we'll have all the action for you live here on EA TV.
Futbolcular ısınmalarını tamamladı. İşte Betis taraftarı. Ulan bizde hiç pankart varmış da siyah kart, gri kart olmuş pardon.
And this is it. The majority of fans are inside the stadium now, and the tension is palpable here ahead of the UEFA Europa League final.
Avrupa Ligi finalinde Betis'le karşı karşıyayız. İki takım da futbolcuları sahaya çıkıyor.
My name is Derek Ray, and with me in the commentary position is, of course, Stuart Robson.
Casillas belki de son maçı.
And we're just moments away from kickoff.
Artık iyice yaşlandı onlar da.
Stuart, your expectations?
Wayne Bridge geçti biraz önce.
Well, Derek, this has everything, doesn't it?
Eriksen.
Two good teams, some top-class players and a couple of excellent coaches.
İşte iki takımın elediği takımlar buraya gelene kadar.
What a final this should be.
Artık bu saatten sonra kupayı almamak yani. Her şey benim elimde. Ben alabileceğimizi düşünüyorum. Saha da bayağı kötüymüş ama artık arkadaşlar Avrupa Ligi finaline 90 dakikaya başlayan taraf aldatılanlar oluyor.
It is the arrival of just the one striker looking to do a bit of damage.
Hadi bakalım. Caner Erkin sağda, kariyerinde hiç alışık olmadığı yerde oynadığı Aldatılanlar Kulübü'nde. Çünkü elimizde aldatılan bir sağ kanat yoktu. Şimdi Eriksen çekti topu. Eriksen vurdu. Tekrar önde kaldı. Eriksen vurdu.
Well, flinging himself at it.
Rui Silva. Sağ o kadar kötü ki yani yazılar da okunmuyor ya. Bu arada Casillas dediğim gibi bu maçtan sonra jübile yapmayı düşünüyormuş.
The rumours coming out of the camp, Stuart, are that this may be his last season, that he's considering hanging up his boots.
Artık yeter dedi o da.
Well, if it is true, he'll be a big miss to everybody.
Kupamı alıp kenarıma çekilirim dedi.
He's been such a...
O Fekir'i tutmamız lazım.
Fekir.
Hayır.
Oh, good defending to stop a decent-looking attack.
Hayır.
Can they forge ahead?
Çok kötü. Kapat önünü. Tamam. Güzel. Güzel. Oy. Aman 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 aman.
Well, the keeper performing brilliantly.
Casillas helal olsun.
Well, that's just incredible. He reacted so quick.
Çok iyi geldi Betis. İličić.
And scope for them to produce something exciting.
Joao Felix önüne aldı. Şimdi Caner'i gördü. Caner tut oğlum topu.
De Bruyne.
De Bruyne. Ljajic.
Yai.
Yukarı oynadı. Eriksen. Eriksen vurdu.
He takes aim.
Top ağlarda Eriksen.
There's the goal! There's the opener!
Christian Eriksen finalde aldatılanları 1-0 öne geçiriyor.
How about that?
İşte bu. Müthiş bir gol. Harika bir gol izledik Eriksen'den.
Well, it's lovely technique, as you can see. He just wraps his foot around the ball and sends it beyond the keeper.
Ljajic Eriksen'e bıraktı. Eriksen sağ tarafı gördü.
That's a good goal.
Ayağının içiyle gönderdi topu. Çatal diyecektim de çatal da değilmiş çok. Evet, aldatılanlar 1-0 öne geçiyor Eriksen'in golüyle.
Flank.
Rodri ile geliyor. Betis ayağından açtı Rodri. Eriksen topu almayı başardı.
Well, just 1 minute of time added on for stoppages here.
Bir dakikada uzatma geldi. Ulan, ilk yarı bitmeden bir tane daha gelir mi?
And so it is, the first half story has been written.
Sıkıştıramadı. İlk yarıyı 1-0 önde kapattık böylelikle. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir maç izleyeceğiz. Joao Felix araya oynadı İliçic'e.
Joao Felix.
İliçic'ten Eriksen'e. Eriksen verdi Davies'e. Davies bindir oğlum, içeriği gördüm.
He's enjoying space.
Felix boş.
And we have players waiting at the back post.
Oo!
And they got into that crossing position, but Fekir.
Ulan be, sıyırdı kafasını. Aman önü çok boş. Fekir'i tutun. Fekir'i tutun.
This could square the game. Oh, a goal!
Top ağlarımızda 1-1 oldu.
He's equalised! Was he made for moments like this?
İki pasta ceza sahasına girdiler ya.
On an occasion like this?
Ah be.
Durum 1-1 oldu arkadaşlar. Neyse, aldatılanlar geri dönmeyi sever ya. Bu adamlara koymaz.
Well, as you can see here, the build-up is patient, it's precise and penetrative, which opens up the opposition.
Bu adamlar neler yaşamış. Bir tane gole mi üzülecek ya? Baksana tak tak.
And once he gets onto it, he just smashes it past.
Davis'le ayakta uyumuşum orada ya. İndir İliç. Kocaman boyum var.
15 minutes left for play.
De Bruyne, Eriksen. İličić. Felix'i gördü.
Joao Felix.
Eriksen kaçtı. Eriksen vurdu. Eriksen gol o.
Well, the keeper is happy the bar was there.
Lan gol o. Hocam yok mu gol çizgisi mizgisi?
De Bruyne.
İçeride çıktı X. Kevin De Bruyne vurdu.
Able to get opportunity.
Önünde kaldı. Top ağlarda.
Oh, it's a goal! A celebratory moment as they jump in front.
Top ağlarda İličić. Of lan X içeride çıktı. Topun düştüğü yer içeriği gösterdi ya. Ben daha pozisyonu anlatırken ikinciyi attık Allah'tan var ya, of. Şu pozisyonu ah be oradan başlatmadı ya.
Well, here it is again, and the clearance just isn't good enough. Giving up possession in a dangerous area, just poor defending all round.
İşte Kevin De Bruyne vurdu. Savunmadan sekti. Ljajic'in önünde kaldı. Ljajic sol ayağıyla topu ağlara gönderdi. 2-1 öne geçiyoruz. Çok iyi. O 15 dakika kaldı yanlış görmeysem. 10 dakika kalmış.
What a big moment in the dying embers.
10 dakikaya Avrupa Ligi şampiyonuyuz.
Will it prove decisive?
Artık son dakikalar bu hata püskürtürsek Avrupa Ligi'ni aldık gibi.
Plenty of players waiting in the middle.
Aman diyelim.
Teammate in support.
Offside yok mu? Offside yok mu?
Oh, I can't believe it! Twists and turns in the closing stages. And it's anyone's guess who's going to lift the trophy.
Ulan 90'da yedik.
Incredible!
Ya.
Well, here's the replay. He's done well to get his head up, pick out a teammate, and he makes the finish look so easy.
Ya şu topu nasıl alamadın ya? Yani oradakiler de bozmuş gerçi offside ya.
What a good goal that is.
Ben Rahma. Ha, 2 dakikada hadi bakalım alır gider miyiz?
Ball is level again at 2-2.
Joao Felix santradan aldık gidiyoruz.
And the search goes on for a winner.
Joao Felix.
Time is tight.
İçeri girdik. O gir lan içeri İličić. Gir içeri. Çevirdi. Aa, gol be! Gol be! 90+3'te. İşte bu.
Late drama here, and surely there's one hand on the trophy.
90'da yedi. 93'te attı.
So little time left for a response now.
Helal be sana be. Ulan ne maç oluyor be. <laughs> Helal olsun be.
This is a very tidy finish, as you can see.
Felix var ya, yardı gitti o tarafı ya.
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly. It's an excellent goal.
90'da yedik, 91'de yedik, 93'te attık. İşte bu be. Helal İličić sana. Müthiş. Bu saatten sonra vermeyiz artık ya. Yani sesim de biraz patlamış olabilir. Çok bağırdım, kusura bakmayın. 13 maçta bir gol atmış. Helal olsun sana. O da finalde. Fut gibi vallahi alıp gittik ha. Ve santrası da olmasa olurmuş.
And there's the whistle. This UEFA Europa League final has been decided.
Avrupa Ligi aldatılanların oluyor arkadaşlar.
And my goodness, they deserve it.
Gözyaşı, hırs, azim, mücadele.
Disappointment on one side, but sheer jubilation on the other.
Yıkılmadılar. Uzatmalarda da yıkılmadık. 90'da yedik, 93'te taktık. Ve Avrupa Ligi şampiyonu aldatılanlar.
Well, relief and joy, I would say. What a great achievement this is, and so well Deserved, as you mentioned. They were excellent tonight.
İşte Wayne Bridge,
What a good performance that was. The party can certainly start now.
Kevin De Bruyne, Courtois'ı düşünüyor.
Yes, a party to last throughout the year, I should think.
Helal olsun. Vallahi çok iyi maçtı bu arada.
They're very happy to be celebrating good times in the Europa League.
Kevin De Bruyne'nin ellerinde kalkacak kupa. Kaptanımız Kevin De Bruyne.
And now the trophy awaits them.
Well, these are always great moments for any player.
Regi, kupayı çek Regi. Heh.
This is the culmination of a great tournament they've had. They fully deserve this victory.
Davies.
Every player played his part tonight.
Hayatın acı yanlarıyla genç yaşta tanıştı.
This is what they've wanted. Now it's in their possession.
Ve Kevin De Bruyne Avrupa Ligi kupasını kaldırıyor.
The winners of the UEFA Europa League.
Aldatılanlar bir araya geldi. Bu yolda yemin ettiler, başarıya ulaştılar.
Well, wonderful scenes. The players are making the most of this. It's been a great competition for them.
Casillas da jübilesini yapacak bu maçtan sonra.
Yeah, I think they have every intention of making this last as long as possible.
Ve böylelikle bir Rebuild'un daha sonuna geldik. Dediğim gibi aldatılanlar olarak hani şu anda hem aktif hem dedikodu olan tam bir kadro yaptık aldatılanlar için.
One more trophy lift, why not? Yes. Enjoy the moment with the fans who've made the journey here for the final.
Kaleci bulamadık, Casillas'ı aldık ama
Well, they'll be loving this. They really have backed their team throughout this competition.
ben aldatılanlar Rebuild'unda oldukça keyif aldım.
They have a great bond with the players, don't they?
Özellikle son maç gerçekten de çok iyiydi.
That's lovely to see.
Yes, it is all about a shared experience.
Siz de arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum atmayı, videoyu beğenmeyi ve çanı açmayı lütfen unutmayınız.
These celebrations will run long into the night.
Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Rebuild videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.